Sevgi ve saygıyla konu Kur'an'dan açıklamalar devam ediyorum. Ya eyyühellezine amenu, ey inanmışlar, İzâ tedâyentum bideynin ilâ eceli musemma, belli bir zamana kadar borçlandığınızda felyektub beynekum kâtibun bil adl, ilâ eceli musemmen fektubuh, onu yazın. Velyektub beynekum kâtibun bil adl, aranızda bir katip adaletle yazsın. Ve la ebe kâtibun ey yektube kemâ allemehullah, yazıcı kendisine Allah'ın öğrettiği gibi yazmaktan çekinmesin. Felyektub, yazsın. Vel yumlilillezî aleyhi lehakku sefihen ev da'if vel yumlillezî aleyhi lehak. Üzerine hak sahibi olan kişi yazdırsın. Vel yettekillâhe rabbehu ve lâ yebkas minhu şey'a. Rabbinden sakınsın, ondan bir şeyi eksiltmesin. Fe in kâne lezî aleyhi lehak, o üzerinde hak olan kişi sefihen ev da'ifen ev lâ yesteti'u en yumille huve, zayıf akıllı, zayıf veya yazdırma ya gücü olmuyor, yazdıramıyor bir kişi ise o فَلْيُمْلُ وَلِيُّهُ بِالْعَدْلِ, onun velisi adaletle yazsın. وَاسْتَشِرُوا شَهِدَيْنِ مِنْ رِجَالِكُمْ, adamlarınızdan iki şahit oluşturun. فَاِنْ لَمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ, iki adam olmaz ise, olmadıysa فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ, bir adam ve iki kadın. Mimmen terdevne mineşşühedâ, şahitlerden hoşnutlandığınızlardan. En tedille ihdahuma, biri on, o ikisinden biri şaşırmaz, şaşırır diye. Fetuzekkere ihdahumal uhra, böylelikle diğeri o, o ikisinden diğeri hatırlatır. Ve la ye'be şühedâ izâ mâ du'u, şahitler çağrıldıklarında çekinmesinler. Ve la tes'emu en tektubu sagiren ev kebiren ila eceli. Küçük veya büyük eceline kadar yazmaktan çekinmeyin. Zalikum aksatu indallah, bu Allah katında adalete daha uygundur. Ve akvemu lişşehadeti, şahitlik için daha sağlamdır. Ve edna ella tertabu, şüphelenmemeniz için, şüphelenmemenize daha yakındır. İlla en tekuna ticareten hadireten, ancak hazır bir ticaret olması olma, hazır bir ticaret olmasından başka, başka.
Tudiruneha beynekum, onu aranızda döndürürsünüz. Feleyse aleykum günahun ella tektubuha. Sizin üzerinize bir günah yoktur onu yazmamanıza. Ve şidu izâ tebaya'tum, alışveriş yaptığınızda şahitleyin. Ve la yudarre katibun ve la şehid, yazıcıya ve kat şahide zarar oluşturulmasın. Şahit ve katip, katip ve şahit zararlatılmasın. Ve in tef'alu fe innehu fusukun bikum. Böyle yaparsanız mutlaka o sizin için bir günahkarlıktır. Ve takullah, ve Allah'tan sakının. Ve yuallimukumullah, ve Allah size öğretiyor. Vallahu bi kulli şeyin alim, Allah her şeyi bilendir. Bu ayet Kur'an'ın en uzun ayeti ve borçlanmada, alışverişte insanların yapabilecekleri belirtiliyor. Şahit ve yazıcı, borcun yazılması belirtiliyor. Niye? İnsanlarda öyle bir yalan söyleme özelliği var ki, şahıs öyle bir rahat, hatta karşıdaki insanı suçlayacak düzeyde öyle bir yalan söyleyebiliyor ki. O yüzden özellikle insanların borçlarda şahit ve yazıcı oluşturması gerekebiliyor. Bu sadece borçlanmada veya alışverişte değil. Nice suçlarda, nice olumsuzluklarda insanlar arasında ciddi yalanlar olabiliyor. Dünya tarihinde kamera kadar dürüstlüğe katkılı bir araç icat edilmemiştir. Kamera nice yalancıların, nice aldatıcıların, nice suçluların kendi suçlarını inkar etmesine engel olabilmiştir. Ve insanların dürüst bir toplum oluşturma isteği varsa, hem mesela bir iş yeri ortamını olabildiğince kameralandırması, ayrıca dostluk ilişkisinde olduğu insanlar ile dostluk ilişkisinin olduğu insanlardan ses kaydından veya kameradan çekinen veya bunu istemeyen insanlar varsa onlarla dostluk yapmaması gerekebiliyor. Yoksa bir insan yıllarca kim insanları dost zanneder, fakat bakar ki o dost zannettiği kişiler kendi sözlerini öyle bir çarpıtırlar ki, bunu ben yaşamış bir insan olarak biliyorum. İnsan belki o sırada konuşurken samimi olarak konuşuyor, fakat iş biraz zorlaştığında geçmişteki söylediği sözleri artık unutuyor veya bastırıyor. Hatta tersine davranabiliyor. Bu birçok insanlarda, hatta belki de hepimizde var. Sadece bir insanın yalan söylemesi değil, insan yanlış yapma riskine karşı da kamera kullanması yararlıdır. Dünyanın en zeki insanına üç dakika boyunca bir konuşma yapması söylense, üç dakika boyunca yaptığı konuşmanın bir kez daha kelimesi kelimesine aynısını tekrarlaması istense, bunu yapabilir mi? Ve dünya tarihinde böyle bir insan olmuş mu? S isminde bir Rus varmış. Gayet ileri düzeyde bir zekaya sahip olduğu belirtiliyor. Ve bu insan sadece konuşulanları değil, konuşulanın konuşulma tarzını bile iddiaya göre ezberleyebiliyormuş. Fakat böyle bir insan bile günümüzün basit bir kamerası kadar söylenenleri kaydedebilir mi? O yüzden insanlar arasında yalanın, suçların azaltılması için ne kadar toplumda kameralar yaygınlaştırılsa yararlı olur. Öyle bariz bir tarzda yalan söylenebiliyor ki sadece bunu belli bir yaştaki insanlar değil, küçük yaştaki çocuklar bile yapabiliyor. Ve özellikle bu kameraların olması nice cinayetlerin olmasını bile engelleyebilir. Özellikle kamera suçlu olan insanların en fazla belki rahatsız olduğu araçtır. Bir yerde kamera saygı görmüyorsa, bir yerde kamera kırılıyorsa, bir yerde kamera kayıtlarına ulaşılmıyorsa, bir yerde kamera yoksa o toplumun suç sorunu vardır. Hatta suçluyu koruma özelliği vardır. Bakıyorsun, Ciddi bir tarzda suçlu insan rahatlıkla anlaşılabilir. Fakat o insana ulaşılmıyor. Kamera kaydı mı yok? Kamera kaydı olmasına rağmen yalan söylenebiliyor. Bunu ben yaşamış bir insan olarak belirtiyorum. Polis kamera kaydına kamera kaydına alınması gerekli. Fakat polis kendi arkadaşı olan veya kendisinin sorumlusu olan veya sonuçta diğer bir polise halk için o kamera kaydını o polisin aleyhinde kullanıyor mu? Polis mesela bir suç işlemiş. Ve ben bu nedenle insanların olabildiğince mesela küçük kameralar var. Cep telefonunda kameralar var. Olabildiğince insanların böylesi kameralar kullanmalarını belirtmiş olayım. Çünkü resmi kurumlar bile yalan söyleyebiliyor. Değil böyle sıradan insanlar. Değil böyle basit bir insan. Sıradan belli bir kurumun kendisi açıkça yalan söyleyebiliyor. Karakolun kamera kayıtları olmasına rağmen karakolun içerisine giren polislerin kim olduğu tespit edilemez mi? Fakat buna rağmen güya o polislerden şikayetçi olunduğunda bu amaçla bir girişim, en azından kendim için konuşayım. Sonuçta polislerin kim olduğuyla ilgili bilgilerin geciktirilmesi olabilir. Fakat bir kamera kaydı bende olsa insan diyebilir bunlar şunlardır. O yüzden kim olursa olsun bunu sadece bir karakol değil. Bunu ciddi düzeydeki insanlar da yapabilir. Öyle ileri düzeyde insanlar öyle ciddi yalanlar söyleyebilirler ki. O yüzden günümüzde nice insanlara en acil ihtiyaçlardan, en böyle yararlı ihtiyaçlardan bir tanesi belki kameradır. Hatta çok küçük kameralar bile olabiliyor. Özellikle gece görüşlü kameralar olabiliyor. Belli bir yerde hatta güvenlikçilerden bile daha bazı konularda yararlı olabilecek tarzda özellikle kameraların olması caydırıcı olabiliyor.
Olabildiğince insanların kamera kayıtlarını oluşturabilmesi ve kameradan korkan insanlarla ilişki oluşturmaması gerekebiliyor. Bir insan kendi düşüncesine samimi ise, düşüncesine bağlıysa o insan niye korksun ki? Fakat bir insan senin yanında ayrı, başkasının yanında ayrı olacaksa, başkasının hakkında iftira atacak veya arkadan onu kötüleyici tarzda konuşacaksa veya o insan kışkırtıcılık yapacaksa kameradan korkar. Ve insanların şu an kaçta kaçı konuşmalarının kameraya alınmasından hoşlanıyorlar. Hatta değil kameraların yaygınlaştırılması, kameraların belli kurumlarda olmasından rahatsız olabilecek kadar insanlar olabiliyor. Halbuki ne olursa olsun her kurumda, her okulda, her sınıfta, her resmi dairede, her sokakta, her caddede kamera kayıtları olacak ve bu kamera kayıtları düzenli olarak bir suç işlenmemesi durumunda silinecek, bir kez daha kaydedecek. Silinecek, mesela haftada bir kendisi böyle silinme özelliğine sahip ve böyle daima kaydedecek. Böyle geceli gündüzlü yirmi dört saat kaydedici kameralar yerleştirilmesi gerekiyor. Nice faili meçhul olduğu iddia edilen cinayetler olabildi. Bu faili meçhul olduğu iddia edilen cinayetler kamera kayıtları olsa, mesela caddelerde insanlar bu kadar rahat kaçırılabilir miydi veya bu kadar rahat insanlar öldürülebilir miydi? En azından bu şahsın bindiği arabanın nasıl bir araba olduğu ve bu arabanın içerisindeki insanın kamera kaydının netliğine göre nasıl birine benzediği, nerede durduğu, nereye yöneldiği, nereye yaklaştığı anlaşılabilirdi. Ne olursa olsun özellikle bu kameraların yaygınlaştırılması gerekli. Ayrıca bu bir alışverişte veya bir borçlanmada şahitlik veya yazıcılık insanlar arasında haksızlığın olmaması için belirtilebiliyor. İnsanlar arasında dürüst bir yapı oluşması ve haksızlıkların olmadığı bir sürece ulaşabilme dileğiyle, saygı ve sevgi ile.